Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Bu kır pidelerim çok güzel oluyor, çok nefis. Mutlaka siz de deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Yarım tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı maya ve bir yemek kaşığı ılık suyu karıştırma kabına alıyorum. Güzelce karıştırıp eritiyorum. Ve üstünü kapatıp şöyle on on beş dakika kenarda mayanın aktifleşmesi için bekliyorum. Evet, maya aktifleşti, kabardı. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir su bardağı odasında su ekliyorum. Yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Burada beş su bardağı un var. Unun yarısını ekliyorum ve karıştırıyorum. Sonra kalan unu ekliyorum. Toplamda burada beş su bardağı un var. Hamuru yoğuruyorum. Evet, bir su bardağı un daha aldım. Unun yarısını koyuyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şöyle hamuru toparladım. Şöyle sert bir zeminde e, son defa toparlayıp hamuru kabına geri koyuyorum. Bardağın dibine kalan yağ da şöyle üzerine gezdirdim ve kapatıyorum. Bir, e, bir saat kadar kenarda dinlendi. Ben şimdi iç harcını hazırlıyorum. Burada e, üç yüz elli dört yüz gram kadar orta yağlı dana kıyma var. Üzerine biraz pul biber, karabiber ekliyorum. Ve yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı var, ekliyorum. Onu ocakta pişmeye bırakıyorum. Şimdi soğanlarını iki buçuk adet soğanı şöyle iyice doğrayıp rondoda çektim. Çok inceltmeden. Yine dolapta kalan soğanlar vardı. Onları da yine çektirdim. iki buçuk, toplamda iki buçuk adet soğanı rondodan çok ince olmayacak şekilde çekip kıymanın üzerine koyuyorum. Hatta e, tekrar kıymalı harcı bereketlendirmek için de bir adet de patates rendeleyip ekledim arkadaşlar. Eğer e, malzemeniz, kıymanız azsa bu şekilde de çoğaltabilirsiniz. Patates zaten birbirine zıt şeyler değil. E, güzel de oluyor, yakışıyor. Ama atmak zorunda değilsiniz tabii içine. Evet, e, bir saat kadar e, hamurum dinlendi. İlk üç bezeyi biraz büyük yaptım. Portakal büyüklüğünde oldu.
Sonrakileri biraz mandalina büyüklüğünde yaptım. on adet beze çıkardım. Ve üzerlerini örttüm. E, hamur burada ben e, kıymalı harçla uğraşırken bayağı bir mayalandı kenarda. Şöyle bezeleri alıyorum, elimle inceltiyorum. Şöyle kıymanın üzerini kapatıyorum. Şöyle bastırıyorum iç harcı çıkmasın diye. Altta e, kalan kenardaki e, kısmı da hamura yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde açmadan yapıyorum bu kır pidesinde. Açma, e, hamur açmanıza gerek yok. Şöyle hamurun kalın, e, pidenin kalın tarafına yere vurmak suretiyle pideyi inceltiyorum. Kalın yerlerini vuruyorum, inceliyor zaten. Yeterince mayalandığı için çok e, sünmeye müsait oluyor. Evet, bezeleri şöyle elimle genişletiyorum. Kıymalı harçtan, pişirip soğuttuğum kıymalı harçtan koyuyorum. Soğutalım arkadaşlar. İç harcı lütfen soğuk koyalım, yoksa e, yırtılır. İlk birkaç tanesi sıcaktı. E, biraz kapatırken, yaparken yırtıldı. İç harcını soğutalım lütfen. Evet. Kenarları birleştiriyorum. Şöyle somun şeklinde oluyor ilki. Sonra vurarak pideyi inceltelim. Kıymalar üstünde gözüküyor. Burayı, bu tarafı yere vurursam açılır. O yüzden altı daha kalın, daha hamur. O yüzden e, kenarları yapıştırdığım yeri alt kısmını vuruyorum. Bakın incelttim. Tepsiye yerleştiriyorum. Evet, iç harcı kapatıp bu şekilde devam ediyorum. İstediğiniz iç harcıyla da yapabilirsiniz. Dışarıda aldığımız kır pidelerin içinde gerçekten iç malzeme yok. Sadece hamur yiyoruz. Bu şekilde evde kendiniz istediğiniz malzemelerle de yapabilirsiniz. Hem açma derdi de yok. Ben e, iki tepsilik yaptım. Bu kadar bu kadar hamur beze iki tepsiye yetti. Evet, şöyle elimle bastırıyorum. Tepsiye güzelce diziyorum. Şöyle şekilli olsun diye şekil verdim ama zaten pişerken o şekilde kayboluyor. Hatta ben bunun üzerine yumurta sarısı da sürmüyorum arkadaşlar. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz yirmi beş derecede pişiriyorum. Yumurta sarısı sürmüyorum hiçbir şey üzerine, dediğim gibi iki yüz yirmi beş derecede on beş dakika kadar pişiriyorum. Lütfen başından ayrılmayalım. Fırından çıkınca da sıcak sıcak, sıcak sıcak üzerine tereyağı gezdiriyorum. Bu da pidemizi daha da yumuşatıyor, lezzet katıyor lezzetine. Evet, sıcacık pidelerin üzerine tereyağı gezdiriyorum. Çok lezzetli oldu. Evet, iç dokusu da bu şekilde. Gayet malzemesi bol, hamuru ince, hiçbir şekilde açmadım. Çok lezzetli oldu arkadaşlar, mutlaka deneyin derim. Evet, bunları da hazırlayıp kenara koymuştum. İyi ki fırından çıkınca şöyle inceltip tepsiye yerleştiriyorum ve pişiriyorum. on adet nefis e, kır pidemiz hazır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.